Günaydın. Aşırı ve uzun süreli stres hiçbir zaman sağlıklı değildir. Hormonlarıyla, getirdiği sorunlarla her zaman problem yaratır. Hem vücudumuzda problem yaratır, kaslarımızı eritir, e, insülin miktarımızı yükseltir, çeşitli vücut hastalıklarına neden olur. Diğer taraftan da stresi azaltmak için kişi sigara içer, alkol kullanır. Bu şekilde bağımlılıklara yol açar. Uzun süreli aşırı stres hiçbir zaman sağlıklı değildir. Tabii ki kısa süreli stres sağlıklıdır ya da gereklidir. Mesela karşıdan bir yolda karşıdan karşıya geçiyorsunuz, arabanın hızlı geldiğini fark ettiniz. O anda kalp çarpıntısı, stres yaşayıp hızlı bir şekilde koşup karşıya geçmeniz normaldir. Yahut da sokakta yürüyorsunuz, görmek istemediğiniz bir kişiyi gördünüz. O anda yaşadığınız stres normaldir. O ta ki hızlı bir şekilde yürüyüp onu gözden kaybedene kadar. Bu tür yahut da bir haber bekliyorsunuz. Haber gelene kadar yaşadığınız stres normaldir. Bunun dışındaki uzun süreli stresler anormaldir, normal değildir. Diyelim ki uzun süreli stres bize ne yaşatır? Uzun süreli bir stres, mesela bir iş yerinde çalışıyoruz ve o işten memnun değiliz. İş yerine gittiğimiz zaman sekiz saat boyunca stres yaşıyorsak bu aşırı uzun süreli bir stres. Ben size basit bir örnek verdim. Bu hoş bir şey değildir. Sonuçları da ağır olur. Stresi azaltmak için ne yapmamız gerekiyor? Geçen konuşmamızda konuştuk. Şimdi aynı konuşmaya devam ediyoruz. Her olay, yaşadığımız her olay negatif bir yanı varsa da her zaman pozitif bir yanı var. Mesela işten çıktınız, bunun pozitif yanı ne olacak? Şöyle düşüneceksiniz. Demek ki o işi ya ben sevmiyordum ya iş yerindekilerle anlaşamıyordum. Yeni bir işe girme şansım var. O iş yerinde yaşadığım stresten kurtuldum. Bu şekilde düşünebilirsiniz. Yahut da bir arkadaşlığınızı bitirdiniz. Düşünebilirsiniz. Demek ki uyuş, uyuşmuyormuşuz. İkimize de iyi gelmiyormuş. Yeni arkadaşlıklara yol açtı. Yani yaşadığınız her olay olumlu yönünden de düşünebilirsiniz. Olumsuz yönünden de düşünebilirsiniz. Yaşadığınız her olayda bir olumlu yan bulmaya çalışın. Bizim için önemli olan belki o anda yaptığınız iş geçici olarak kısa bir süre size stres verebilir ama uzun süreli bir dönemde sizi mutlaka rahatlatıp stresten uzatacaktır. Diğer bir şey, hiçbir zaman borçlanmayın. Hiç kimseden borç para almayın.
Bu belki o anda borç aldığınız zaman sizin probleminizi çözer ama hiç ileriki dönemde mutlaka size bir stres yaratacaktır. Diğer taraftan kredi kartlarınızı iptal edin. Hiçbir zaman kredi kartı kullanmayın. Çünkü belli bir dönem sonra istemediğiniz alışverişleri yapacaksınız. İstemediğiniz alışverişleri yaptığınız zaman da bu size uzun süre sorun yaratacaktır. Bir topluluk içerisinde bulunuyorsunuz ve o topluluk size hoşunuza gitmiyorsa o toplulukla bulunmayın. Yani belki o anda çevrenizden niye gelmiyorsun, niye gitmiyorsun diye size karışanlar olacaktır ama uzun süreli bir dönem içerisinde bunun rahatını göreceksiniz. Kendinizin, vicdanınızın, mantığınızın ve duygularınızı, yani size stres, duygu burada stres, stres yaratacak hiçbir işi yapmayın. Mesela arkadaşlarınız gidiyor diye siz bir kafeye ya da bir e, bir eğlence yerine gidiyorsunuz ve orada yaşadıklarınız hoşunuza gitmiyorsa istemediğiniz işi kesinlikle yapmayın. Belki o arkadaşlarınızdan bir ikisini sonradan kaybedebilirsiniz ama geriye mutlaka sizin yaşam tarzınıza uygun olacak yeni arkadaşlıklar mutlaka edineceksinizdir. Bulunduğunuz toplumda, bulunduğunuz çevrede gizli hiçbir şey yapmayın. Yani eğer bir şey yapıyorsanız da herkese her şeyi anlatmanız gerek, gerekmiyor ama öğrenildiği zaman yaptığınız iş sizi rahatsız etmeyecek işler yapın. Yani gizli yapmayın işlerinizi ama yapıyorsanız da yaptığınız iş sonradan başkaları öğrendiği zaman size hiçbir, hiçbir sorun, hiçbir problem yaratmayacak şekilde yapmanız gerekiyor. Diğer taraftan her şeyi herkese anlatmanız gerekmiyor. Eğer çok iyi arkadaşlarınız var, konuşma ihtiyacınız var, konuşacaksanız onları konuşabilirsiniz. Ama herkesin de her şeyi bilmesi gerekmiyor. Anlatmamanız gereken şeyleri <coughs> mutlaka kendinize saklayın. Gereksiz alışveriş yapmayın. Birçok kişi e, giymediği halde, tüketmediği halde birçok gıda alıyor ve sonradan çöpe atıyor. Yahut da Ya belki giyerim diye alışveriş yapıyor, belki kullanırım diye eşyalar alıp biriktiriyor. Bu, bunları hiçbir zaman yapmayın. Bunlar hem sizde evinizde yer alacak, hem bütçenizi etkileyecek, hem de e, gerçekten de sevip giymek istediğiniz, ya evde o kadar çok giyeceğim şey var ya da kullanacağım şey var, bunları kullanayım diye sürekli sizde sıkıntı yaratacaktır. Hiçbir zaman gereksiz alışveriş e, yapmayın. E, hoşunuza gitmeyen işleri hiçbir zaman yapmayın. Başkaları, arkadaşlarım yapıyor, ben de yapayım, uyum sağlayayım diye düşünürseniz bu işleri e, gerekmez. Gerekmedikçe sosyal medyayı kullanabilirsiniz ama ona da belli bir sınır koyun. Gerektiği kadar kullanın. İhtiyacınız olan, olan kadar kullanın. Eğer sizin vaktinizi çok alıyor, sadece onunla meşgul oluyorsanız bu sizin diğer sosyal kontaklarınızdan uzaklaştıracaktır. Mutlaka ona bir sınır koyun. Bu konularda size söyleyeceğim bu kadar. Bir dahaki videoda size kendinizin e, uygulayacağı e, teknikleri söyleyeceğim. Stresi azaltmak konusunda. Tabii ki de stresin çeşidini, yani psikolojik sıkıntının çeşitini belirleyerek onun e, kendiniz onun için ne yapabilirsiniz, onları anlatacağım. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.